Merhaba arkadaşlar.
Günaydın. <laughs> Herkes kendine göre bir giriş yapsın dedik.
Günaydın.
Eymen, sendeyiz canım.
Bugün Balıkesir'e tatile gidiyoruz.
Evet, çok mutluyuz. Ama sabahın sekizi olduğu için birazcık uykusuzuz. Değil mi aşkım? Bugün inşallah güzel geçecek. Tatilimiz genel olarak güzel geçecek inşallah. Yoğun bir şekilde çalıştık. Eymenciğim de okulun, e, okula başlamadan önce şu anda, şu anda videomuza sabotaj yapılıyor <laughs> Yiğit Ali tarafından. <laughs> Hayır, yapma öyle lütfen.
Evet.
Feribota bindik şimdi. Feribotla inşallah karşıya. Nereye geçeceğiz Eymen? Bursa'ya mı geçeceğiz? Evet, Bursa'ya geçeceğiz. Bursa'dan da Balıkesir'e doğru yola çıkacağız.
Anne bir denizi çekelim.
Otelimize, ya gerçi otel dediğim bungalov evler. Ee, öğlen bir gibi falan varmayı planlıyoruz inşallah. Allah'tan bir mani çıkmazsa. Ee, yoldayız şimdi. Feribottayız. İnşallah güzel, gönlümüzce bir tatil geçiririz, değil mi aşkım?
Evet. Deniz de çok güzelmiş.
Evet, şöyle birazcık manzaraya bakalım ve benim manzarama bakalım.
Aha bak anne.
Çok tatlısın <laughs>
Anne bak. Bulutu tutuyorum. Pa.
Ama hava serin.
Çok soğuk.
İnşallah gittiğimiz yerde öyle olmaz. Vallahi yüzüme gözüme var ya hiçbir şey sürmedim. Uyandığım gibi <laughs> geldim. Ne aşkım? Ne ne ne? Sen niye böyle? <gasps> Allah vurdu vurdu vurdu. Ay tamam tamam. Feribot Bursa'ya ulaştı. Ay tak. <laughs> Bu ne terliğin sesi böyle? Arabamıza doğru gidiyoruz şimdi.
Biz ünlüyüz. Böyle olmaması gerekiyor.
Ya Eymen. Hadi gidelim bakalım. Arabamız neredeydi? Gel gel bu tarafta gel. Gel oğlum. Ay sabah sabah da var ya, gece dörtte uyudum. Çok yorgunum.
Gece dört mü?
Hmm.
Ben mışıl mışıl uyudum vallahi. Bilgisayarımı oynadım.
Kuzenlerim bendeydi. Sohbet muhabbet derken.
Uyudum.
Evet. Ha, tipsiz de bizi orada bekliyor. Allah'ım.
Ağlıyor.
Gel göstereyim aşkım, ağlama. Ha? Hep bir memnuniyetsiz. Hadi gir gir. Gir arabaya. Hello.
Ya bin hadi bin ya.
Sen ne yapmadın yine benim çocuğuma?
Beni geçti ya.
Ha, o yüzden. Ne yaptı aşkım baba sana?
Babam bana göstermiyor.
Allah Allah. Ne yapayım ben şimdi bu babaya?
Ne yapmak istiyorsunuz bana?
Ne yapmak istiyoruz?
Ne yapalım oğlum babaya?
Ne yapıyorsunuz bana?
Gebertirim.
Gebertelim.
Gebertelim mi?
Sevdim.
Nasıl yapacağız?
Yok artık.
Aa, aa, aa.
Hayır, hayır.
Tamam geberttim, bitti olay.
Neyse biz gebertmeye devam edelim.
Yiğit, şimdi de beni gebert.
Ha.
Şimdi Bursa'ya indik değil mi? İniyoruz.
<laughs> Yalova'ya canım.
İn Aa, Yalova'ymış kız.
Bursa'ya.
Ben sabahtan beri <laughs> Bursa deyip duruyorum.
Tamam ama güzergah doğrudu.
Neyse sabah sabah.
Evet, haklısın yani.
Yani güzergah doğruymuş.
Kadınlar her zaman haklıdır Fatma. O yüzden haklısın.
Bakın işi çözmüş bir
Yiğit'e bak be. Anne.
Hı.
adam.
Anne.
Maşallah sana.
Allah razı olsun beni adam yerine koyduğun için.
Aferin.
Anne.
Estağfurullah canım, adamsın zaten.
Sağ ol, teşekkür ederim. Çok naziksin.
<gasps> Ay.
Yiğit, Yiğit teknoloji öğrenmiş.
Ya Yiğit Ali. Çok zor şartlar altında video çekiyorum ben şu anda.
Baksana yukarıya açtı. Teknoloji.
Neyse devam edelim.
O değil.
Ne zaman varırız inşallah?
İnşallah yağmur yağmaz ha.
Ay evet vallahi hava çok serin.
<laughs> O çok kötü.
Bir de zaten Balıkesir'in suyu da soğuk.
Ay buz buz.
Öyle izler dururum ben size. Sen girersin artık.
Şeymiş Fatmacığım.
Neymiş?
Girince alışıyormuş. Öyle diyorlar.
Neyse bakalım test edeceğiz. Hadi bakalım. Ne güzel bir memleketimiz var ya. Her yer yeşillik maşallah. Benzinimiz de azalıyor. Benzin almamız gerekiyor. Arkadaşlar en yakın benzinliği etiketler misiniz lütfen? <laughs> Ha ileride B P var Şerefciğim. Gösterdi.
Ama solda canım.
Nasıl gidiyor çocuklar?
Alayım.
Yiğit Ali her zamanki gibi ağlıyor maalesef. Niye aşkım?
Yiğit yüzünden.
Yiğit Ali'cim ne oldu? Ay her an mutsuz bu çocuk ya. Niye böyle?
Yok be.
Bak.
Hmm. Biraz mutlu etmeyi başardık. Yiğit Ali'ciğime.
Bakın.
Biraz mutlu oldu oğlum. Değil mi aşkım?
Bakın.
Seviyesi düştü.
Evet benzinlik bulamadık biz daha. Dur aşkım.
Bakın.
Tamam dur. Biz benzinlik bulamadık daha.
Ve de
Yolda kalmayız inşallah.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz?
Tatile.
Evet.
Kum ocaklara aldı.
Neleri aldık?
Ocaklar.
Oyuncaklar. Hayır hayır, kemeri çıkarmıyoruz. Tamam mı?
Bugün elime sokuyor. Bakın.
Bakın.
Gördün mü?
Evet.
Çok güzel.
Şu an şu şeyde benzinlik vardır bence ya. Hayır öyle yapma lütfen. Abartma Yiğit Ali. Arkaya geçmek ister misin?
Hı hı.
Yapma o zaman öyle.
Öyle mi?
Evet.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Yiğit Ali'yi dinleyin.
Bak, bakın adama.
Çok tatlısı.
Anne, ben şöyle şöyle yürüdüm.
Hı. Birazcık oğluşumla sohbet edelim. Ellerim de boyada. Ne renge girmiş. İnşallah denize gider.
Arkadaşlar.
Benzinlik bulduk çok şükür. Şimdi bir kahve alalım. Kahveden sonra da benzinimizi alalım.
Çocuğu alacak mısın?
Yiğit'i mi? Yiğit'i alayım ya.
Durmaz orada.
Aynen, pek güvenmiyorum arabada tek başına kalmasına. Hadi gel. Şeref kapıyı açar mısın? Gel. Şapkanı da tak. Tamam. Hadi bakalım.
Geldik mi anne?
Yok aşkım gelmedik. Gel. Elini ver anne.
Geldik mi?
Şapkanı gösterelim. Buraya bakar mısın? Buraya bakar mısın? <laughs> Ya hareketlere bak. He, uyuyor.
Anne, abim arabada kaldı.
Efendim? Evet.
Biz denize girelim tamam.
Ama yok öyle olmaz ki. Abim arabada kalsın biz denize girelim olur mu diyor.
Baba, baba ayakkabı dedi.
Ay var ya hala uyanamadım. Gece dörtte uyudum ya.
Abim servis dedi.
Hatta dört buçuk.
Abim çorap dedi. Ve de yemek yiyeceğiz.
Ah. Kahve içersem herhalde kendime gelirim değil mi Şeref?
Neyi basma şimdi.
Kahve.
Aynen hiç.
Ve
Normalde içmem ama içeyim bari. Israrına dayanamadım.
Ha, o zaman içme.
<laughs> Israrına içmem. Hadi bakalım. Mis gibi kahve koktu. Diyemeyeceğim. Aa, Levi çikolataya bakar mısınız? beş yüz gramı yüz yetmiş T L.
bakın,
Bakın.
bakın, o,
Vay be. otuz liraya aldığımız fındık kreması olmuş yüz yirmi lira.
bakın, bakın,
Param var mı canım?
Aşkım harçlık verir misin?
Tabii ki veririm.
bakın.
Tabii ki veririm canım.
Biz de böyle parayı bayana veriyoruz. Banka para alıyor.
Evet. Al bebişim.
Ne demişler?
Hepsi senin olsun. Al.
Levi diş kuş yapar.
Baba, orada yok mu? Anne, anne.
Dur bakalım hangi kahveden alsam.
Anne.
Ve bir dikişi kuşalım.
Efendim?
Orada yok mu?
O erir aşkım.
Tut aşkım şunu.
Ne alsam ne alsam.
Ne, ne yiyeceksin? Ne içeceksin?
Bilmiyorum ki, bakayım şöyle. Latte içerim ben ya Şeref.
Latte, şekerli.
Ha.
Ben şekerlisini aldım.
Ben seviyorum.
Küçük latte.
Hı hı. Aynen, latte alalım.
Anne o. Anne o.
Ay.
O.
Filtre kahveler de varmış.
Anne.
Aşkım.
Bak.
Ay ne güzel serinmiş burası da. O neymiş? Çikolata görünce dayanamıyor.
Başka ne var?
Biz kahvemizi alalım. Yola devam edelim. Benzinimizi de alalım güzelce.
Anne.
Sağ salim varalım.
Oradan, oradan bitti.
Efendim?
Oradan bitti mi?
Aşkım daha sabah sabah öyle çikolata falan olmaz.
Anne, anne oradan bitti mi?
Evet bitti.
Anne, alayım mı?
Efendim? Al.
Ne?
Al. Babana söyle, baban izin veriyorsa al.
Baba, kalkar.
Kahvemizi aldık. Efendim aşkım.
Acıkmadın mı?
Ay bilmiyorum ki. Pek hissedemiyorum şu anda açlığı.
Hayır, yiyecek bir yer. Kafama göre neden?
Burger var. Böyle kahvaltı tarzı bir yer yok.
Kahvaltı yok.
Kahveyi içelim. Biraz bir devam edelim. Belki yolda bir şey görürüz.
Köfteci Alaaddin varmış.
Benzin almayı unutmayalım da.
Nereden uça gittim?
Sabah sabah köfte mi lan?
Nereden uça gittim arkadaşlar?
Hadi. Gel.
Ben sıraya.
Hayır hayır yok öyle bir şey.
Anne ama.
Hadi Şeref.
Anne orada yanıma yapmayacağım.
Yiğit Ali'cim geçer misin? Hadi. Eymen. Eymen'cim düz otur aşkım. Eymen de yayılmış arabada. <laughs>
Anne, baba.
Gülüşünü ölsün anne. Ay yoruldum yoruldum yoruldum. İnşallah şu tatilde yorgunluğumuzu güzelce bir atarız.
Bu. Şimdi yemekler, yemekler çok.
Evet.
Abi, sen mi?
Ay Allah.
Evet.
Yiğit şunu ye bakalım.
Aşk.
Şunu ye bakalım.
Baba, saat kaç bakabilir misin?
Hı.
Saat mi? Yok aşkım.
Heh.
on bire yirmi var oğlum.
Ya iki saat var. Hayır istemiyorum ben.
Hemen şu şeyi, çikolatayı şuraya koy.
İki buçuk.
İstemiyor.
Aa evet. Yiğit Ali.
İstemiyor.
O çikolataları <laughs> kısa günün kâr.
Hı.
Yiğit Ali çikolataları buraya koy aşkım. Erir yoksa. Burası soğuk olduğu için böyle de bir bölmesi var bu arabanın gerçekten.
Açacağım şimdi birazdan.
Evet çikolatalarımız erimesin olur mu?
Öyle ben kap.
Tamam kapat hadi bakalım.
Aferin oğlum.
Bak bak. Ben kaç saat uyudum?
Aşkım saat değil.
Fatma bin iki yüz liralık alalım.
Bir saat önce.
Oo, yükselmiş yine bu.
Ay, şaşırdık mı?
Dün otuz yedi liraydı.
Şaşırdık mı? Hayır tabii ki de. otuz sekiz buçuk.
Ne yaptı bu ya?
Şimdi girişe.
Neyse. Moralimizi bozmuyoruz.
Tamam, bin
Tatilimizi
Şimdi girişe gidiyoruz.
liralık alalım mı? Belki akşam bakayım.
bin liralık.
Arkadaşlar şimdi girişe gidiyoruz tatile.
Evet. Tatili. Al bakalım.
Anne.
Canım.
Yok istemiyorum.
Tamam. Tamam oğlum inşallah.
Anne abim istemiyor.
Şu benzinimizi alalım, yolumuza devam edelim.
Hı?
Çünkü kapıyı açabilir misiniz?
Saat tam iki ve saatinde geldik. Çok şükür. Burası bungalovlardan oluşan bir mini tatil köyü gibi.
Tamam.
Direkt denize sıfır bir yer. İnşallah güzel geçer bakalım.
Şöyle yana alayım mı?
Yana alıyoruz. Ay var ya, kahveyi içtik ya. İkimizin de midesi bir acıdı.
Anne.
Acıdı ne ya?
Ben üstüme
Ağrıdı.
Acıdı ne ya? Anladım.
Ay yorulduk.
Fatma kimlikleri hazırlasana.
Tabii ki. Şimdi girişimizi yaptıracağız.
yoruldum. Ben de yoruldum.
Sen de mi yoruldun?
Ben, ben de yoruldum.
Yiğit Ali sen bugün çok kudurdun. Biliyorsun değil mi?
Anne.
Efendim?
Ben üstüme hasitsem küssem.
Ee? Ha, yüzeceksin.
Hayır küssem sen de.
Fatma, kimlik verir misin?
Efendim? Hemen.
Benim kimliğimi versen
Eymen'cim.
Sen de küssem
yeter.
Al.
anne.
Al canım. Ver babana kimliği.
Come on.
Görüşürüz.
Dankeschön.
Seninkini de al.
La benim kimliğimi versene.
Sürücü belgen.
Ya ben?
Benim kimliğimi nerede?
Bilmem.
Anne.
Tamam, kimliği de buradaymış. Ay çok yoruldum.
Çıkarım mı?
Çıkacağız aşkım, dur. Bakalım bize hangi odayı verecekler. Yani bungalovu. Ay var ya, nevrim döndü.
Anne.
Yollar var hiç bana göre değil.
Anne. Anne baksana.
Efendim efendim. Ne oldu?
Kan.
Kom.
Hı hı. Kal.
Ay dur bakalım şöyle ineyim de.
Ama.
Biraz nefes alayım.
Anne ben de diyeyim.
Yan tarafta da aqua park var. Yok aşkım dur.
Anne gelmeyecek misin anne?
Geleceksin annem, geleceksin. Şöyle yan tarafında da aqua park var. Bakalım inşallah güzel geçer. Şöyle mini mini bungalovlar var. Ay hadi inşallah bakalım gönlümüze göre geçer umarım. Güzel düşüncelerle geldik.
Şeref bir girişi yaptırsın bakalım. Ee, görü şey eltim geldi buraya. Çok memnun kaldı. Öve öve bitiremedi. Hadi bir dedik böyle bir ay sonunda bir üç dört gün kaçalım. Tamam anneciğim ağlama. Oğlum ağlama. Vallahi sen ağladıkça ben yoruluyorum ya. Buraya gel buraya. Gel annem gel. Hava da serin ama. Deniz de soğuk. Girecek mi aşkım denize?
Merhaba. Evet, Ünlü Eymen Bey geldi.
Sen de mi gireceksin? Tamam ağlamadan. Ağlamadan evladım. Tamam mı? Ay, ay. Ben direkt yatarım herhalde.
Anne.
Ne aşkım?
Anne. Videonun başlarında bir şey söylemeyi unuttuk.
Ne dedi? Ne de unuttum?
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Onu sonunda söyleyeceğiz.
Ama neyse, bu da burada. Anne, ileride Salim ailesi olabilir miyiz sence?
Olsun, ne olacak?
Kuzey'in.
Olabiliriz. Biz Ayan ve ailesi oluruz.
Biliyorsun.
Efendim?
Nereden diyeceğim?
Şimdi baban gelecek. Ondan sonra gideceğiz, tamam mı?
Anne şöyle bir bungalovları göstersen çok güzel duruyor.
Evet evet, şimdi detaylı göstereceğiz zaten odamızı da.
Baksana anne, direkt çatı zaten.
Bungalovumuzu da.
Direkt çatı.
Aynen. Güzele benziyor. Hadi bakalım.
İçerisini merak ediyorum. Acaba yastığı falan nasıl?
Evet. Yastığımı <laughs> Eymen.
Uyumak önemlidir.
Dur bir bakayım Şeref kaydımızı yaptırmış mı? Zeytin ağaçlarının arasında bungalov evler. Direkt yürüme mesafesinde bir yüz elli iki yüz metre anca vardır. Belki yoktur da. Ee, sahile böyle sıfır bir yer. Efendim? Burası aşkım. Yardıma geldim sana zaten.
Nereden gireyim? Yol var mı?
Nereden gireyim?
Bunun hemen arkası mı?
Evet evet bu arkada ya. Şuradan şey yapalım.
Gel.
Şuradan gidelim. Aldın mı her şeyi? Benim çantamı aldın mı?
Gel alırım yine gel.
Heh, tamam.
Güzel
Yok kol çantam ya. Neyse ben gelirim yine. Eşyaları taşıyoruz şimdi. Şu zeytin ağaçları çok tatlı. Havası da çok temiz. Düzgün taşıyalım beyefendi.
Allah'ım.
<laughs> Bungalov evimize geldik. Bizimkiler yine <laughs> bir tartışma içerisinde. Bakar mısınız ne kadar tatlı. Şimdi içinde gezdireyim.
Aa baba, yastık ve yatak çok güzel.
İçinde göstereyim. Yok artık. Ay evimizde de yoktu onlar biliyor musun? <laughs>
Anne şunun şeyini nasıl arttırıyoruz? Çok sıcak.
Tamam aşkım şimdi arttırırız.
Anne bir versene, üst katı
Çok büyük burası.
Böyle.
göstereyim.
<laughs> Tamam aşkım dur hemen vereceğim.
Bir versene üst katı göstereyim.
Böyle bir çift kişilik yatağı var.
Bir de ben
Lavabosu, banyosu. Üst katta da benim veletlerim yatacak. Al göster bakalım.
Anne.
Efendim?
Evet. Üst kata çıkıyoruz. Hoppa. Oh my god. Yiğit'e bakın, çok tatlı. İşte böyle yataklarımız var. Havlularımız, merdivenimiz, klimanım, klimamız ve televizyonu.
Aşkım Arabanın anahtarını verebilir misin bana?
Hadi bakalım.
Yukarı var.
İnelim. Dikkatlice.
Eymen'cim kanal sana emanet.
Tamam. Evet arkadaşlar, kanal bana emanet.
Geçmiş olsun.
Bir şey olmaz.
Bu.
Çok güzel bir tuvalet yeri. Ay konuşamıyorum bir de, çok güzel. Evet Şeref Bey, ne düşünüyorsunuz?
Vallahi şu anda çok şaşkınım.
Kedimizi andırıyorsunuz.
Keşke onu da getirseydik ya.
Keşke ya. Yiğit Bey, siz ne düşünüyorsunuz?
Zıp zıp git.
Şıp şıp.
Yiğit Bey, ne düşünüyorsunuz?
Şıp şıp.
Zıp zıp düşünüyormuş. Evet Şeref Bey, burası çok güzel görünüyor.
Kanki burası, ben çok sevdim burayı.
Burayı çok mu sevdiniz?
Evet, terliklerimi giyeyim.
Terlikleri giymeye gerek yok aslında.
Burada su var.
Yok yok var.
Var mı? Evet. Bir de perdemiz var. Çok küçük.
Açma git oraları.
Ve böyle kapımız var. Perdeli.
Açma lan oraları.
Bakın.
Evet.
Tamam açma şuraları.
<gasps> Aa, baba bu para kasası mı?
Aha, para kasası.
Para kasası mı?
Evet. Ve burada da dolabımız var.
Aha, dolap da var bak, mini dolap.
Çok iyi.
Baba.
Sen nerede para?
Baba.
Burada.
Bak.
Baba.
Burada buzdolabımız da var. Soğuk mu?
Soğuk.
Evet, soğuk. Soğuk olmasaydı şikayet ederdik. Ve aynamız.
Ve biz yukarı. Yukarı yok.
Aynamız. Çok mutluyum. Gülünce benim gözlerim çekik oluyor. Neyse. Biz burada birazcık eşyalarımızı düzenleyelim. Ve sonra gelelim.
Abi. Abi.
Geliyorum.
Odamıza yerleştik. Şimdi hemen taşımamı giydim. Çocuklar da şortlarını giydiler. Şimdi denize doğru gideceğiz ama e, biraz soğuk gibi. Hava da biraz böyle kapalı. Bakalım geldik nasıl? Girebilecek miyiz? Burası restoran bölümü. Ay, kum da yok. Alışmışım Antalya'nın denizine. Bakalım. Bizimkiler nerede?
Neyse.
Yiğit Ali. Ya yerim seni. Seni çekeyim hemen. Güzel mi? Seni var ya seni. Gel kolluğunu takalım gel. Allah. Seni yerim ben. Ay ben buna asla giremem. Buz gibi. Yo.
Anca böyle ayakları. Bizimkiler denize girdi. Ben giremiyorum. Çünkü gerçekten soğuk. Yani normalde girenler giriyor ama benim için soğuk. Bakalım, gerçi biraz da hava kapalı. Yarınki duruma göre eğer daha böyle güneşli falan olursa belki. Ay ne getirdin?
Anne.
Ya çok güzel taşlar.
Konya
Evet. Bizim akvaryumumuz var. Onun için taş toplamışlar. Çok güzel değil mi? Ben de birazcık böyle yol yorgunluğumu atayım. Bizimkiler girsin suya. Ama güzel, genel olarak beğendim yani. Ben de birazcık böyle uzanayım artık ya. Gerçekten yoruldum. Yol yordu, iş yordu, hayat yordu. Ufak bir dertleşme. Yoruldun mu sen? Ha? Kuzum benim. Yüzdü yüzdü. Vallahi iyi bu soğukta yüzdü ha. Ya bende problem var ya da onlar çok iyi. Yüzecek mi yine? Kolluklarını takayım mı? Hadi gel kolluklarını takalım. Hadi kolluklarımızı takalım.
Merhaba.
Elini.
Ben de buradayım. <laughs>
İyi yüzdün ha.
Ya kulaç atmayı falan öğretti babam.
Hı hı.
Direkt hallettim işi.
Anne.
Ay.
Hani köpekleme yüzüyordum ya
Heh.
Bana oradan alsana.
anne.
Tamam, ondan da alırım. Şimdi ne görüyorsa onu istiyor.
Anne. Anne.
Heh. Ay kolunu.
Köpekleme yüzerken falan hep dalıyor altı gidiyordum ya.
Evet.
Şimdi kaç, kaç dakika durdum?
Dön.
İki dakika.
Yok artık.
İki dakika köpekleme yüzdüm.
Aferin sana. Gel.
Ya işte.
Dön bebeğim bana. Dön. İyi yüzdün ha. Ay ben giremedim.
Çünkü üşümüş.
Çok beğendim burayı.
Efendim?
Çok beğendim.
Aa.
Baba. Yedi gün uzatsana.
Uzatayım mı?
Bakarız.
Baba bak.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten deniz, deniz süper.
Ya ben üşüyorum.
İnan, sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Çok şey kaçırıyorsun. Nasıl bir şey biliyor musun?
Neyse yarın bir cesaret.
Alışınca inanılmaz iyi geliyor.
Ha.
Anne kameraya bir baksana.
İyiymiş.
Bak ben var ya şş, giremem diye düşündüm yani.
Ya.
Vallahi bak bu kadar.
Hadi git gir bakalım. Hadi.
Anne.
Hadi.
Yiyecek bir şey yok değil mi?
Yok.
Hadi gel.
Aşkım parayla alalım bari bir şey
Yiğit. Gel birlikte
Tamam.
varsa burada. Ha?
girelim bir tanem.
Bakalım bir.
Efendim.
Biraz yemek yedik. Şimdi odamıza gidiyoruz. Yani bungalovumuza gidiyoruz da. Bir müjdem var. <laughs> Yağmur yağıyor şu anda. Bizim de şansımız. Düne kadar her yer böyle yanarken alev alev. Şimdi bir serin. Yağmur yağıyor ya bildiğin. Şimdi gideceğiz, çocuklara bir duş aldıracağım.
Biraz böyle birkaç saat uyuyalım. Akşam yemeğine kadar. Gerçekten yol yorgunluğu var. Bir de bir önceki günün yorgunluğu var. Biraz böyle bir dinlenelim. Ondan sonra da yemeğime, yemeğimize geliriz. Sonra ben yine erkenden uyurum. Zaten şu anda gerçekten çok böyle çiseliyor yağmur. Ay bonem de kaymış. Neyse görmeyin siz onları, olur mu? Şu zeytin ağaçlarına bakın ya, çok güzel. Bunlar ne çiçeği acaba? Bunlar da çok tatlıymış. Bunlar lavanta mıydı? Yok, hiç de çiçekten anlamam. Neyse biz geldik evimize. Girelim bakalım. Bir güzel uyumuşuz. Şimdi saat sekiz. Üstümüzü giyindik güzelce. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Ama var ya böyle yol yorgunluğumuzu attık resmen. Ne? Tamam. Yiğit Ali'yi de çok zor uyandırdım. Ama hiç böyle normal ara uykuya pek alışık değil. İkindiden sonra uyuduk. Aslında ikindiden sonra uyumak pek iyi değil ama. Ay bir de bir şey söyleyeyim mi? Burası böyle çok esiyor. Güzel aslında bu yaz vaktinde ama inşallah gündüz de öyle olmaz. Böyle soğuk yani, üşüyorsun.
Anne.
Neredeydi Şeref restoran?
Anne.
Efendim? Efendim?
Eylül'e parka gidelim.
Hmm, tamam. Eymenciğim. Rahat uyudun mu aşkım? Neden? Uyumadın mı rahat?
İki saat uyudum, sonra saat sesine doğru.
Ay Eymen sen de iki saat uyuduk zaten. Tövbe yarabbim.
Ne güzel uykum var.
E, yapacak bir şey yok. Yemek yiyelim. Ondan sonra biraz dolaşalım sahilde. Sonra yine uyuruz canım. Ay geçelim güzelce bir yemeğimizi yiyelim bakalım. Yiğit Ali, acıktın mı? Yemeğimize başlıyoruz. Yemeğimizi yiyelim. Aşkım.
Doya parkımı.
Tamam. Luna Parkı'nı istemiş.
Baba, akvapark.
Al bak bundan.
Yemeğimizi yiyelim.
Gider mi?
Şöyle sahilde yürüyüş yaparız ya.
Ama en son ya, en son, en son.
Çok güzel esiyor ama gerçekten.
Şimdi değil.
Yiğit Ali'nin hala uykusu var.
Şimdi değil. Ha.
Ne et mi bu?
Yemeğimize başlayalım. Köfte
Et
Köfte.
aşkım.
köfte.
Köfte. Hı hı.
Baba çok güzel ha köfte.
Yemeğimizi yiyelim.
Al.
Yemeğimizi yedik. Şimdi sahilde yürüyüş yapıyoruz. Gerçi şimdi için olduğu yere geldim. Hem ışık var hem de daha güzel bir kapanış yapabileyim diye. Çok güzel esiyor. Havasına gerçekten bayıldım. Suyu soğuk ama yarın bakacağım yine duruma göre. Şu şeyimi kıracağım inşallah. Ee, soğuk suya girememe Fobimi. İnşallah. Bizimkiler de bayağı bir ısrar ediyor çünkü gir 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 diye. Onları da kırmak istemiyorum. Yarın inşallah girmeye çalışacağım. Genelde hep Antalya'nın suyuna alışık olduğum için Antalya'nın suyu da hani gerçekten sıcak ve güzel oluyor. Ee, yarın inşallah hava da güzel olur da bugün yağmurluydu ve hava serindi. O yüzden zaten hiç giremedim. Yiğit Ali şimdi diyor ki anne denize girelim mi? Şimdi bile girmek istiyor yani o derece. Ama genel olarak güzel yani, beğendim. Yemeğimizi de yedik güzelce. Yorulduk. Yo, kurumuş. Uzanalım mı birazcık?
Hmm.
Biz böyle oturalım. Donulayı, Donulay, Dolunay'ı <laughs> izleyelim. Güzeldi ya. Güzel geçiyor çok şükür. Huzurlu. Şeref şurada bir fotoğraf çekinelim mi?
Aşkım şekli.
Şurası da güzel.
Anne.
Efendim?
Onu en son güne bırak.
Bak senin için bir tane taş aldım.
Bakayım.
Bak şimdi dur. Nereye koyayım?
Hı.
Anne.
Efendim canım. Allah pardon.
Anne.
Aşkım.
Bak.
Ay.
Senin için taşı
Kim?
kalp. Yar yamuk kalp.
Kalp mi?
Yamuk kalp.
Yani. Bu, bunu çok kırmışlar bu kalbi. Çok yaşa. Çok yaşa. Al bakalım.
Yiğit Ali onlar benim ama ya.
Biz birazcık oturalım, sohbet, muhabbet edelim.
Ya Yiğit Ali.
Yıldızları izleyelim. Umarım şimdiye kadar izlemişsiniz.
Ya Yiğit Ali. Bir daha konuşma benimle.
Şu ana kadar izlemişsinizdir videomu.
Yiğit Ali.
Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Biz tatile devam ediyoruz. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.